Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün Hisar Mahallesi'nde 500 metrekare arsa üzerine kurulu lüks güzel bir villa ile karşınızdayız. Villamız bu site içerisinde son kalan. Fiyatımız 19 milyon TL. Pazarlıkta mevcut. İyi seyirler. Villamızın fazlaca peyzaj alanları mevcut. Çam ağaçları, palmiye ağaçları. Dilerseniz siz kullanıcısı ileriki dönemde değişikliğe gidebilir. Buradan da denizi görebiliyoruz. Hemen yan kısımda çocuk havuzu koymuşlar. Çocukları da unutmamışlar burada. Siz bahçe alanını gezerken ben evin iç kısmına doğru geçiş yapacağım. Hoş geldiniz villamıza. Bu arada hemen şunu görelim. Binamızın sertifikası alınmıştır. Kimlik sertifikamız mevcut. 4 yatak odası, salon mutfağı, giriş katında da bir yatak odamız bulunuyor. Banyoları ve balkonlardan oluşuyor. Holümüz gayet geniş. Akıllı sistem panelimiz mevcut. Devamında bir vestiyer alanımız, banyo tuvaletimiz, hemen bu alanda da yatak odamız bulunuyor. Bu alanda da bizim çamaşır makinesi konumlandırabileceğimiz, çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alan hazırlamışlar. Merdiven altını bu şekilde değerlendirmişler. Bu arada villamız bir site içerisinde demiştim. 16 adet villadan oluşan bir site içerisinde son kalan bir villa. Bir önceki villayı biz satmıştık. İnşallah siz sayfa takipçilerinden birisine nasip olur burası. Evet, bu alanda bir mutfak alanımız. Hemen bu alanda çok şık bir ada mutfağımız ve mutfak alanımızda fazlaca dolap bölümleri bulunuyor. Havuz bölümünü görebileceğimiz ve havuza geçiş yapabileceğimiz iki adet kapısı camlardan oluşuyor. Full boydan olduğu için hem evin içini çok aydınlık göstermiş hem de şu havuz manzarasını ve doğa manzarasını rahatlıkla görebileceğiniz şekilde hazırlanmıştır. Bu arada sinekliklerimiz mevcut camlarımızda. Akıllı sistem elektrikli panjurlarımız var. Doğalgaz klima tesisatımız var.
Bir evde, büyük bir villada olmazsa olmaz bir giriş kat yatak odası. Gayet kullanışlı bir banyo tuvaletimiz. Duşakabin bölümümüz oldukça geniş. Ve yağmur başlıklı fıskiyemiz, Hilton lavabomuz. Şık aynamız, arkasında aydınlatmaları da mevcut. Ve üst katına geçiş yapalım. Merdiven basamaklarımız açık renk kullanılmış. Benim çok hoşuma gitti. Bu katta 3 yatak odası, gayet geniş teras büyüklüğünde bir balkon, ebeveyn banyosu ve ortak banyosu var. Şimdi çocuk odasını görelim. Doğa manzarası tamamen görebileceğimiz şekilde hazırlanmış bu ev. Çok şık olmuş. Asma tavan uygulaması yapmışlar. Şık aydınlatmaları mevcut. Ve bütün odalarda klima tesisatı, doğalgaz tesisatı da var. Ebeveyn banyolu yatak odası. Fazlaca geçiş alanların olabileceği, şu an eşyasız haliyle gördüğünüz için çok bir şey böyle kafanızda canlandıramayabilirsiniz. Yalnız oldukça geniş ve eşya konumlandırıldığı zaman fazlaca geçiş alanları olacak. Çünkü bu evlerden bir tanesinin eşyalı halinde görmüştüm. İyi yaşa. Ortak kullanım banyosunu bir görelim. Sonra son yatak odamıza geçelim. Bu bizim dördüncü yatak odamız ve bütün alanlardan doğa manzarasını görebiliyorsunuz. Birazdan deniz manzarasını da göreceksiniz. Bu arada villamızın giriş katından da bahçesinden de rahatlıkla denizi görebiliyorsunuz. Yine ebeveyn odası olarak konum tasarlanmış, gayet geniş ve kullanışlı olmuş. Büyük bir yatak odası gördük. Bu dördüncü yatak odasıydı.
Hisar Mahallesi'nde 500 metrekare arsa üzerine kurulu 19 milyon TL'den pazarlıklı bu güzel villamızın tanıtımını yaptık. Dilim sürçtü ise kusura bakmayın. Sürçülisan ettim, affola. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.